Beylerim, hatunlar, bu kutlu günümde davetimize icabet ettiniz. Aşımızı üleştiniz, var olasınız. Eyvallah. Bu ziyafet safımıza geçişiyle hanemi ve sarayımı genişleten müstakbel hatunum Begüm Hatun'un şerefinedir. Varlığı hem bana hem devletimize kuvvet olacak inşallah.
Var olasın Karesi Bey. Sizlerle aynı mecliste, aynı çatı altında yer tutmak benim için övüncüdür.
Eyvallah. Haydi o vakit. Afiyet ola.
Beyim, Osman Bey geldi.
Alplar, bırakın gelsin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Gel Osman, gel. Begüm Hatun ile evleneceğimizi işittin, bir de armağan getirdin demek.
Hey. Begüm Hatun'la evlendiniz mi? Senin gibi birine de devletine hainlik eden anca böyle biri yaraşır.
Osman, kaleme gelip beylerimin huzurunda bana ve müstakbel hatunuma hakaret edersin.
Ederim. Ben haine hain, kalleşe kalleş derim. Karası Bey. Madem ki beyler de buradalar, hepsi işitsinler. Senin ettiğin kalleşlikleri herkes duysun. Beyler, hele deyin bakalım. Devletlidir deyo. Yolbaşçıdır deyo ardına dizildiğiniz bu gafil. Altları biçecek olan pusatların çeliğini küffara sattı.
Arası Bey o dediğinizi etmez.
Etti. Etti. Ardına dizildiğiniz şu gafil sana veil olsun.
Osman, yetti gayrı.
Yo. Yo Karesi Bey. Hele dur bakalım. Orhan.
Beyim.
Hele şunu Karesi Bey'e bir götür bakalım.
Yok. Yanına, tam yanına koy. Aç bakalım Karesi Bey. Aç aç.
Aç!
Bu ne vaziyettir Osman?
İşte bu. Dişe diş. Kana kan. Demek hain bey bunu içimize soktun ha. Al sana kellesi. Gayrı ferman da bendedir. Sen de, o hain de, ardındaki cümlesi de. Gayrı, gayrı hepinize savaştayız.
Sen buraya öyle gelip sağ çıkabileceğini mi sandın Osman?
Beyim!
Aman! Hiçbirini sağ bırakmayın!
Demek pusat çekersin ha. Gel bakalım.
Gayrı yaptıkların yetti Osman.
Alplar durun! Durun! Durun!
Buraya nasıl girdiysek öyle çıkacağız. Alplar!
Kaymaz. Yakala!
Yürü bakalım. Söyle açsınlar.
Çekilin. Haydi!
Aç. Aç şunu! Aç! İşaretimle birlikte kaçacaksın. Bu karesinin gözünde itibarını arttıracak.
Alplar! Durun! İndirin mızrakları!
Şimdi.
Bu ettiklerinin hesabını vereceksin Osman Bey. Ama şimdi değil. Karesi Bey yaralıdır. Haydi kaymaz.